Sizi ziyaret edeceğiz demiştik. Ben siyasete girmiyorum. Olan yaşadıklarımızı, bize yapılan övey evlat muamelesini anlatıyorum. Ve buyurun gelin başkanım, sizi bekliyorum. O kapıya gittiğimizde hangi kirli ellerdeydiysɛ, kim aradıysa ve biz 7 gün orada bekledik. Bizi içeri almadılar. Ve 29 gün biz orada kamp kurduk. Elit World'da bütün basınımızı çağırdık. Belediye, seçilen belediyeleri dolaştık, odaları dolaştık. Bize söz verdiler. Krokilerin üstünde yerlerini belirlediler. Ve peşinatı yatıracaklardı. Ve döndüler bize, dediler ki başkan kusura bakma biz gelemeyiz. Biz gelmiyoruz dediler. Biz bunu hak etmemiştik. O övey evlat muamelesi Van halkı eli tersiyle öyle bir vurdu attı ki şu anda belediyelerimiz var artık. Başımız dik, önümüze bakıyoruz. Ve dolayısıyla ayrıca burada bize bu sahneyi kuran İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, benim de dostum, Beylikdüzü Belediye Başkanı iken danışmanlık yapmıştım ben kendisine. O gün Ahmet Hoca ile beraber Esenyurt Meydanı'nda yakaladık, davetiyemizi verdik ve hemen talimatı verdi. İşte Van halkı bu sahneleri hak ediyor. Arabaların üstünde artık bu piknikleri, bu alanları yapmıyor. 13 tane, 14 tane enstrümanlar aynı anda söyleyebilecek ve koromuz söyleyebilecek toplam 32 kişi ses rider sistemi, bunu teknik arkadaşlarımız biliyorlar, burada bekliyor. Onlara da teşekkür ediyorum. Kurdular ve sizin huzurunuza Murat Olgun Bey ve Ekrem İmamoğlu Başkanımıza ve ekibine de çok teşekkür ediyorum. Burada selam gönderiyorum. Dönüyoruz Esenyurt Belediye'mize. Biz daha önce de hakkını yemeyelim birçok yardım alıyorduk. Ancak randevusuz yönetimimizle beraber gittik, hocamızla oturduk. Dedi ki hocam şahsi bir talebimiz olamaz. Siz benim eski abim ve dostumsunuz, 20 senedir 25 sene beraber gittik geldik. Dolayısıyla halkın hizmetine bize bazı işler lazım. Bakın orada mısır dağıtılıyor ya çocuklarımız ve Van Federasyonu'nun slaytları dönüyor dev ekranda, dijital ekranda. Orası içinde Esenyurt Belediye Başkanımız Profesör Ahmet Özer'e, Belediye Başkanımız Orhan Ayyıldız ve Kültür Müdürüne Hüseyin Bey'e ve bütün ekiplerine, bütün çalışanlarına, huzurlarına teşekkür ediyorum. Sizden ricam onlara da bir alkış rica ediyorum.
Ve bu duygu düşüncelerle birçok binler önünde konuştum. Hayatım boyunca sesim düşmedi. Hayatım boyunca bu kadar onurlandırmadım. Hayatım boyunca bu kadar heyecanlanmadım. Biraz bağırdıysam heyecanımda bağırıyorum. Coşkuluyum, bağırıyorum. Bütün Van ilimiz 50 kişiyle İstanbul'a çıkarma yaptığı için bu coşkuyu yaşıyoruz. Bize o evlat muamelesi yapanlara ders olsun, bir daha bu halka böyle bir şey yapmasınlar. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Biraz sonra eş başkanlarımız konuşacak ve müzik dinleyeceğiz. Müzik kendinizi ve arkada gördüğüm yarısı kadın olan kadınları, gençleri alkışlamalarınızı rica ediyorum. O yüzden diyoruz ki Jin Jiyan Azadi diyoruz. Sizler de çok özür